Hepinize selam kedolarım. Bugün sizlerle birlikte nasıl video çekilir onu göstereceğim. Evet, o zaman hiç uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz siz yazan yere tıklıyoruz. Sonra buradan kanalı görüntüle diyoruz. Tamam, bu şekilde görüntüledik. Burada tabii ki de sizde şey olmayacak. Videolar gözükmeyecek. Şurada bir oluştur yazacak sadece. Shorts'unuz da gözükmeyecek. Bu yine oluştur yazacak. Burada burada oluştur yazmıyordu sanırım. Evet, şimdi e, video oluşturmak istiyorsanız arkadaşlar burada oluştura basmıyorsunuz. Geç basabilirsiniz. Kameraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Evet, bu şekilde tıkladık kameraya. Bakın ben beni göremezsiniz. Evet. Şimdi bu şekilde tekrar girdik. Ee, <clears throat> e, oraya videonuzu yüklüyorsunuz. Sonra burada gördüğünüz artı yazan yere tıklıyorsunuz. Benim orada çektiğim videolar var ve yüzüm gözüküyor. O yüzden gösteremeyeceğim. Oradaki artıya basıyorsunuz. Video diyorsunuz. Yalnız bu arada ilk zamanlar aboneniz yetmeyebilir. O yüzden böyle bir şey verecektir. Uyarı. Da yetmiyor şu an zaten. Evet, abone ol bakayım. Abone ol. otuz dörtte kaldık. Hadi bir, hadi bir kırk, kırk olalım. kırk olalım. Evet. E, oraya tıklıyorsunuz. Videonuzu çekiyorsunuz. E, bıraktınız. Buradan oraya gidiyorsunuz. Şu videoya basıyorsunuz arkadaşlar. Buradaki videoya bas, basıyorsunuz. Ondan sonra videonuzu yüklüyorsunuz. Sonra videonuzu yükledikten sonra bir şey olacak. Ee, nasıl desem, bir saniye arkadaşlar. Şurada e, ben bir fotosunu çekeyim bir saniye. Bir dakika. Size göstereceğim şimdi. Arkadaşlar tam burada şurada bir şey olacak. Ee, bir kalem olacak arkadaşlar. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu kaleme tıklıyorsunuz. Bu şekilde tıkladık ya. O kalemde de kapak fotoğrafınızı yapacaksınız. Ama e, arkadaşlar şu şekilde benim ben kapak fotoğrafımı şuradan yapıyorum. Hemen girelim. Buradan mesela atıyorum örneğin. Mesela şöyle bir şey yapacağım. Bu şekilde.
Buradan ben notlardan bir şekilde yapıyorum. Ama sizin tabletiniz Huawei ise yapabilirsiniz. Ee, arkadaşlar renk seçmek için de buraya giriyorsunuz. Kaleme buraya tıklıyorsunuz. Mesela bende hiç kırmızı bir renk yok. Kırmızı, sarı yok, sarı da var. Ha, yeşil yok, yeşil de var ya. Koyu mavi yapalım. Evet. Böyle yapabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Ondan sonra ben şunu alayım bir kenara. Buraya giriyorsunuz. Buradan bunu böyle kenarları kısaltıyoruz arkadaşlar. Sokakta da kavga var. Evet arkadaşlar, bunu böyle alıyorsunuz. Siz kaydet deyin ama ben sildim. Aynen o şekilde o kaleme tıklıyorsunuz. Oradaki fotoğrafı buluyorsunuz ve videonuzu yüklüyorsunuz. Tabii e, siz ilk yüklediğinizde, gerçi o da olmuyor. Arkadaşlar e, eğer videonuz on beş dakikadan üzerindeyse o, oluyor oluyor da. Şimdi ben ilk video yüklemeye başladığımda on beş dakikanın üzerindeyse şey diyordu bana. Eee nasıl desem? Ee, video çok uzun yüklenemedi falan diyor. Ama sizde e, öyle olmayacaktır büyük ihtimal. E, evet, bu şekilde e, videoları böyle yüklüyoruz. Ondan sonra shorts yüklemeye gelirsek arkadaşlar. Bu arada nasıl edit yapılır da göstereceğim. Shorts'u en son göstereceğim arkadaşlar. Gönderilere... Ay, bir dakika, bak oldu. <laughs> Tamam. Şimdi burada bir şey yap bir şey yapmak istiyorsanız arkadaşlar burada yayın var. Oraya tıklıyoruz. Yayında herhangi bir foto seçiyoruz. Ben şimdi şimdi oralarda yüzüm var. Bu yüzden şu şunu kullanacağım. Evet arkadaşlar, bir saniye, şunu kenara atamıyor muyum ya? Neyse, evet. Bu şekilde kaydet diyorsunuz. İstiyorsanız yani böyle bir şey de yazabilirsiniz. Böyle bir şey de yazabilirsiniz aslında. Ama ben şu an buraya şey yapıp böyle bir şeyler yazıyorsunuz. Ay, yayınlasam geri silebiliyor muyum? Bakayım bir. Bir saniye, geri silebiliyor muyum? Ona bakacağım. Var mı? Ha, tamam, varmış. Evet arkadaşlar, herhangi bir dediğim gibi bu, bunu paylaşıyorum. Yayınla diyorsunuz. Ve yayın oluşturuldu diyor. Şimdi biraz beklemeniz gerekiyor. Bir on beşe kadar sayın.
Ben ona kadar saydım. Ve neden olmadı? Bir saniye. Neden olmadı? Neden? Neden? Neden olmadı? Heh, arkadaşlar oldu. Siz planlara girin. Sonra yayınlara tekrar girin oluyor. Evet, bu şekilde <laughs> yaptım. Hemen şimdi bunu silelim. Sil dedik, sildik. Evet, sildik. Şimdi arkadaşlar shorts e, yüklüyoruz. Bunun için de arkadaşlar e, CapCut'ı yüklemeniz gerekiyor. Tabi başlangıç için söylüyorum bakın. Normalde kendi editinizi yapıyorsunuz. Ama ha, yani şey başlangıçta şey şablon kullanabilirsiniz. Şimdi e, burada düzenle var, şablonlar var, kütüphane var, ben var. Şablonlara giriyorsunuz arkadaşlar. Mesela ne seçelim? Şunu seçeyim. Şimdi arkadaşlar e, bu editten sonra ay benim orada yüzüm gözüküyor arkadaşlar. Olmaz. Siz şablon kullan diyorsunuz. İstediğiniz herhangi bir video olur. Ondan sonra e, resim olur. Onu buraya koyuyorsunuz. Mesela bakın bu kız resim paylaşmış. Yapıyorsunuz. En sonunda şey var. E, yanda bir yayınla çıkıyor bir saniye. Arkadaşlar e, yanda şey var. E, şablonu kullan mı ne yazıyor? E, resmi seçiyorsunuz. Sonra altta yine şu, bunun gibi tamam mı ne yazıyor? E, ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra şey yüklenmesini bekliyorsunuz. Sonra şurada arkadaşlar ev çıkacak. Burada yaptıktan sonra burada bir ev işareti çıkıyor. O ev işaretine tıklıyorsunuz. Yüklenmesini bekliyorsunuz bir on on beş saniye. Ondan sonra kanalınıza giriyorsunuz. Ben yapayım. Kanalınıza girdikten sonra o videoyu e, şey yapıyorsunuz. Buraya giriyorsunuz. En son yüklediğiniz videoyu oraya yüklüyorsunuz. Video e, şey oluyor. Ama Shorts'ta beklemeyin. Videoyu açın, öyle bekleyin. Shorts'ta beklerseniz olmayabilir. Videoda bekleyin. Altta zaten video kanalınıza şey oldu mu ne yazacak. Yazmıyor da siz e, biraz bekledikten sonra girin. Öyle olacaktır. Bu arada bunlar da benim videolarım. İzlemediyseniz izleyin. İzleyin. <laughs> Bu şekilde arkadaşlar. Edit nasıl yapılır onu da gösterdim. Arkadaşlar e, kapak şey isminizi falan buradan düzenleyebilirsiniz. İsim. Herkese açık olanı değiştireyim ben.
İsmimizi ne yapalım arkadaşlar? Ha, benim ismim bir şeydi. Ne yapayım? Ne yapayım? Evet, hangisini kullanalım? Şu olsun. Niye kaydedelim? Ha, kaydet diyelim arkadaşlar. Bir saniye, kaydetmedi. Aa, arkadaşlar kaydetmiyorum. Olmadı ya. Neyse arkadaşlar. Ee, buradan da arkadaşlar buraya tıklayıp profilinizi değiştirebilirsiniz. Ben şimdi oraya girmeyeceğim. Yine yüzüm gözükür. Ve şu sizde olmasını istiyorsanız şu şeyin. Onun için de yine buraya giriyorsunuz. Bir saniye. Ee, bir dakika. Burada buraya giriyorsunuz. Burada şuradaki ay bir saniye. Şuradaki şeye tıklıyoruz. Oradan da yine seçiyorsunuz ve öyle oluyor. Evet arkadaşlar, burada şu bir video değildir. Karıştırmayın videoyla. O zaman benim bugünkü videom bu kadar olsun. Umarım videomu beğendi, beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Abone olun bakın, abone olun. Abone olun. <laughs> E, çünkü kreatör olmaya çalışıyorum. Evet, biraz zor ama birkaç yılımı alır. Yani alır alır. <laughs> Evet. Arkadaşlar o zaman e, evet kedilerim o zaman aa, ben yine yanlışlıkla aldım arkadaşlar. Bölüm kaçırıyorum, <laughs> özür dilerim. Kanalı açmadan önce sürekli kendi kendime hani herkes yaşamıştı video çektiğiniz için. Ee, öyledir de aa arkadaşlar gönderileri nasıl yapıldığını göstermeyi unuttum. Arkadaşlar yine bu artıya tıklıyoruz. Yayın diyoruz. Ben yine ay göstermiştim onu ya. Bende de kafa kalmadı ki. <laughs> Evet arkadaşlar. Evet, o zaman benim de bugünkü videom bu kadar olsun. Hadi abone olun. Like atmasanız bile abone olun. Bakın. Peki çok az, çok az izlemeliyim. Evet, e, bu şekilde. O zaman öptüm. Bye bye.